Bursa'nın İstanbul'a karayolu bağlantısının sağlandığı en önemli vitrinlerden olan İstanbul Caddesi, Büyükşehir Belediyesi'nin kentsel dönüşüm projesiyle yenileniyor. İnşaatın tamamlanma seviyesinin %80'e ulaştığı projeden Büyükşehir'e kalan 13 dükkan, 77 ofis ve 103 konut bölgedeki büyük dönüşüm için rezerv olarak kullanıldı. Bursa'da 1958 çarşı yangınından sonra vasfını yitirip önce dükkana dönüşen, ardından tamamen yok olan Sarıcı Sungur Mescidi restorasyonun ardından tam 65 yıl sonra kılınan ilk cuma namazıyla ibadete açıldı. Küllerinden doğan Sarıcı Sungur Mescidi, restore edilen türbe, düzenlenen hazireler, mescit önünün meydana dönüştürülmesi, zemin düzenleme, peyzaj, ağaçlandırma ve aydınlatma çalışmalarıyla bölgenin kimliğini tamamen değiştirdi. Bursalılar, baharın müjdecisi, bolluk ve bereketin sembolü olan Hıdrellez Bayramı'nı Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği şenlikle Hüdavendigar Kent Parkı'nda kutladı. Kılıç kalkan ve halk dansları gösterileriyle keyifli anlar yaşayan Bursalılar, geleneksel ritüellerin yeniden hayat bulduğu şenlikte dilek tutup günün tadını çıkardı. Konserde sahne alan Bursalı sanatçı Menteşeli Cengiz ve Sümer Ezgü seslendirdiği türkülerle alanı dolduranları coşturdu. Sosyal ve kültürel belediyeciliği hiçbir zaman ihmal etmeyen Bursa Büyükşehir Belediyesi Hüdavendigar Kent Parkı'nın eşsiz manzarası eşliğinde resim şenliği düzenledi. 7'den 70'e vatandaşların tuvallere renk katması ve hoşça vakit geçirmesi için Kent Estetiği Şube Müdürlüğü ressamları ve boya ekiplerinin koordinasyonuyla malzemelerin ücretsiz kullanıma sunulduğu etkinlikte Bursalılar keyifli zaman geçirdi.
Bursa için canla başla.